Ne o elindekiler?
Baba, hediye bunlar. Okşan almış bunları.
Ver, bakacağım.
Allah Allah baba ya. Yalan mı söyleyeceğim? Arayı düzeltmek istemiş işte. Piş.
Benim bıldırcın yumurtası ne oldu?
Yapacağım baba, şunları bir suya koyayım. Hemen yapacağım, tamam. Ne diyeceğim? Ablam nerede?
Banyoda.
Hay Allah ya, bu şimdi oraya girdiyse çıkmaz ki.
Bu elindekileri Esat mı almış?
Hayır baba, ben aldım. Gittim kendim, kendi kendime, kendime çiçek aldım. Çünkü benim moralim bozuk olunca arada böyle şeyler yapıyorum kendime. Mutlu etmek için kendimi.
O kartı da kendi kendine mi yazdın? O zaman kendini bir ara da teşekkür et bari. Ayıp olmasın.
Ay. Abla, ne zaman çıkacaksın? Benim seninle bir şey konuşmam lazım da.
Gülben daha yeni girdim, çıkamam. Hep pislik içinde kaldım o kazan dairesinin orada. Ne oldu?
Ben mektubu ondan...
Gülben, sık boğaz etme kızı. Su iyi geliyor sinirlerine. Bırak kalsın 3-5 saat.
Kalsın baba kalsın da işte bir bilsen olduğunu.
Bir yumurta kıramadınız sabahtan beri.
Aa!
Bir de burun kıvırıyorsunuz o kıza. Yarın gelsin alacağım içeri gizlice.
Ne? Alamazsın baba. İzin vermeyiz. Alamazsın.
Alırım. Buranın tapusu bende. İstediğimi sokarım bu eve. Bir yumurta kıramıyorsunuz ya. Bıktım sizden. Hiç iyi bakamıyorsunuz bana. Okşan öyle mi?
Tamam baba. Tamam, kırıyorum şimdi yumurtanı hadi.
Çiçekleri de odana koy. Ablan huylanmasın sonra.
Tamam.
Ablan yok mu?
Yok. Ne var yine ya?
Kim o? Ha, hoş geldin Okşan. Bulmacamı alayım geliyorum.
Yok yok yok. Leş gibi oldum, terledim hep. Ay senin o büyük kız yok mu? Mahvetti beni, canımı çıkardı. Ama ben yarın gelirim Hikmet amcam. Üzülme sen.
Gelirsin değil mi muhakkak?
Tabii tabii.
Ay yeni Perihan'ımız hayırlı olsun. Hadi bakalım. Oh.
Bana bak. Söyle ablana. Bitirdim aşağının temizliğini. Kovası movası burada. Sonra hiç bağırmasın kovam diye.
Aa, sen aşağıda mıydın hep? Kazan dairesinde miydin?
Evet. Ay vallahi ben tuttum sözümü. O da tutacak sözünü, alacak yarın beni eve.
Bana bak. Olmaz o iş. Olmaz. Almaz seni eve ya. Gelme sen yarın. Hiç beni dinlemiyor.
Sen sanki biraz fazla mı konuşuyorsun?
Aa.
Çok az fazla konuşuyor gibisin. Ay neyse yarın geleceğim ben hadi. Öptüm seni. Bay bay.
Dur kızım, gitmeden kapatılmaz, ayıp.
Gidiyor baba işte zaten onu mu bekleyeceğiz? Anca gidiyor. Görmüyor musun?
İyi tamam, kapat hadi.